Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok ama çok ilginç bir oyuncak göstereceğim. Bakın şuna. Bakın bakalım nedir bu? Oo, şuna bakın. Çok enteresan, çok değişik. Sizce bu dinozor mu, tır mı? Sizce bu nedir? Sizce bu neye benziyor? Şuna bakın, şuna, şuna, şuna. Evet, bu böyle. Evet, evet, evet. Oo, aa, bakın uzadıkça uzuyor. Evet, sonu burası. Evet, şimdi böyle biraz geri geri gitsin. Evet, ne diyorduk? Bu dinozor mu, tır mı sizce? Sizce hangisi olabilir? Evet. Bu ikisi bir arada. Boynuzlu bir dinozor tır. Kocaman. Renkleri ve içinde minik arabalar var. Birlikte keşfetmek ister misiniz? Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Evet, şimdi bunu inceleyelim birlikte.